Merhaba arkadaşlar. Doğada kendiliğinden çıkan ve yenilebilen birçok yabani ot var. Bu da ebegümeci otu. Birçok kişi tanıyordur, biliyordur bu otu. Çok güzel bir ot, faydalı. E, yakından görün, tanıyın. Bilmeyenler mutlaka öğrenip toplasın. Yemeği çok güzel oluyor. Soğanla kavurup her türlü yiyebilirsiniz. Yoğurt dökebilirsiniz ya da limon sıkabilirsiniz. Yumurta kırabilirsiniz üzerine. Böreğini yapabilirsiniz kavurup. Çok da sağlıklı. Öncelikle solunum yollarına çok iyi geliyor. Öksürük ya da boğaz ağrısı gibi hastalıklarda çok iyi. Soğuk algınlığı gibi durumlarda ateş düşürücü özelliği var. Sindirimi kolaylaştırır. E, ebegümeci otunun çiçekleri de oluyor. Yaz aylarına doğru çiçekleri de açacak. Ve eflatun çiçekleri oluyor. Onları kurutarak çayını yapabilirsiniz. Çayı da içilir. Yapraklarını da kurutarak çayını yapabilirsiniz. Ebegümeci otunu hem çiğ hem de pişmiş olarak tüketebilirsiniz. Toplarken de tam kökünden çıkarmasanız da olur. Ee, kökünün yanındaki küçük yerlerinden toplarsanız tekrar çıkmaya devam eder. Ama çok fazla da varsa kökünden de toplayıp faydalanabilirsiniz. Şifalı güzel bir ot. Gözlemesini yapın. Yemeğini yapın. Bakın yakından tanıyın ve mutlaka siz de toplayın.